Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim 4 Ekim Cuma kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Glass in Love cam kapaklı lokumluk şekerlik, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Tefal krep tavası, 499 lira. Tefal saklama kabı seti üçlü, 429 lira. Aynalı gol sunumluk, 199 lira. Tefal santoku bıçağı, 279 lira. Heyfer çubuk blender, 699 lira. Çizgi gravürlü banyo seti, 529 lira. Emsan kek kalıbı, 329 lira. Rakle altın rimli çay seti 12 parça, 399 lira. Güral porselen altın file rölyefli kahve fincan seti, 12 parça, 499 lira. Lavarçı su bardağı dörtlü, 169 lira. Glass in Love cam vazo, 169 lira. Glass in Love cam peçetelik, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Tefal düdüklü tencere, 3490 lira. Paşabahçe plaj saklama kabı, 395 cc, 149 lira. Paşabahçe plaj saklama kabı, 200 cc, 119 lira. Paşabahçe ramekin kase, altılı, 119 lira. Aynalı gol tepsi, 279 lira. Tefal şef bıçağı, 319 lira. Aynalı gol şekerlik, 189 lira. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası, 199 lira. Demir döküm sahan, 549 lira. Güral porselen altın file rölyefli 48 parça yemek takımı, 2990 lira. Hisar Optima 30 parça çatal kaşık bıçak takımı, 1690 lira. Lavarçı meşrubat bardağı dörtlü, 179 lira. Naturalove Gold dekoratif tepsi, 279 lira. Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü, 199 lira. Rakle altın rimli meşrubat bardağı, üçlü, 149 lira. Lüks peluş banyo paspas seti, ikili, 299 lira. Hisar Optima çelik çaydanlık, 849 lira. Hisar Optima çelik karnıyarık tencere, 799 lira.
Yastık alezi, 115 lira. Hisar Optima Çelik Sahan, 20 cm, 499 lira. Hisar Optima Çelik Sahan, 13 cm, 449 lira. Hisar Optima Seramik Karnıyarık Tencere, 699 lira. Kadın terlik, 129 lira. Hisar Optima Seramik Tava, 399 lira. Hisar Optima Seramik Sahan, 20 cm, 349 lira. Örgü gövdeli şık orta boy saksı, 119 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 759 lira. Yatak örtüsü seti, 499 lira. Post halı 60'a 90 cm, 299 lira. Rakle altın rimli su bardağı, üçlü, 139 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi, 225 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi, 169 lira. Kapitoneli yastık, 155 lira. Hisar Optima çelik derin tencere, 749 lira. Broad masa örtüsü, 349 lira. PVC masa örtüsü, 119 lira. Broad perde, 349 lira. Süet fon perde, 329 lira. Hisar Optima seramik derin tencere, 679 lira. Erkek terlik, 119 lira. Örgü gövdeli karışık saksı, 149 lira. Örgü gövdeli sarmal şık saksı, 139 lira. Delukia çift kişilik battaniye, 499 lira. Örgü gövdeli şık küçük boy saksı, 85 lira. TCL 55 inç 4K Ultra HD Google TV, 15.975 lira. Diitsu 32 inç HD Android TV, 4590 lira. Seramik mama su kabı, 299 lira. Evcil hayvan yuvalı çok amaçlı sehpa, 699 lira. Araç içi dikiz ayna kamerası, 999 lira. Bardaklık telefon tutacağı, 199 lira. Petfan kedi kumu, 99 lira. Hareket sensörlü bagaj lambası, 149 lira. Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu, 149 lira. Çok fonksiyonlu panel telefon tutucu, 115 lira.
Jungle kedi macunu 75 ml, 59,50 lira. Figürlü şifreli kilit, 149 lira. Katlanabilir su bidonu, 69 lira. Pare tüy toplayıcı rulo, 99,50 lira. Pet su sebili, 699 lira. Ahşap demonte kedi evi, 199 lira. Petek önü dresuar separatör, 899 lira. Kedi ödül kreması yedirme kaşığı, 99 lira. Yavaş yeme kabı, 99 lira. Otomatik pet mama kabı, 1999 lira. Köpek mama kabı, 35 lira. Mama ve su kabı, 19 lira. Kedi kumu küreği, 12 Türk Lirası 50 kuruş. Araç içi FM transmitter, 159 lira. Pedigree kuru köpek maması 500 gram, 59 lira. Pedigree Biskro köpek ödül maması 200 gram, 31,45 lira. Araç içi telefon tutucu, 109 lira. Kitekat biftek sebzeli kuru kedi maması 300 gram, 42 lira. Dreamies kedi maması 60 gram, 20,75 lira. Konserve kedi maması, 47 lira. Uzatmalı köpek tasması, 149 lira. Bado Muhabbet kuş yemi 400 gram, 27 Türk Lirası 50 kuruş. Pet Parti temizleyici, 199 lira. Yükselen Zeka Konuşmaya Başlıyorum seti, 189 lira. Evcil hayvan buharlı bakım tarağı, 129 lira. Furminatör pet tarağı, 129 lira. Tüy toplama aleti, 99 lira. Frisbee köpek oyuncağı, 74 Türk Lirası 50 kuruş. Top köpek oyuncağı, 99 lira. Lazerli kedi oyuncağı, 89 lira. İpli köpek oyuncağı, 89 lira. İpli köpek oyuncağı, 89 lira. El fenerli tuvalet torbası, 99 lira. Frisbee köpek oyuncağı, 64 Türk Lirası 50 kuruş. Pet tarağı, 49 lira. AirTag uyumlu tasma, 189 lira. Etli kedi maması, 47 lira. Işıklı tasma, 115 lira. Köpek gövde tasması, 89 lira. Kedi boyun künyesi, 49 lira. Tüylü lazerli kedi oyuncağı, 199 lira.
Animasyon balon seti, 34 Türk Lirası 50 kuruş. Mini karakterler, 59 lira. Elbiseli konuşan bebek, 219 lira. Bim 4 Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.